Gençler merhaba, bugün sizlerle NEGO yayınlarının deneme sınavı soru çözümünü gerçekleştireceğiz. Hemen şimdi birinci sorumuzdan başlıyoruz. Ee, bize e, güneşten çıkan ışınlarını yeryüzüne düşme açılarındaki farklılıkların hava sıcaklığını nasıl etkilediğini ile ilgili bilgi vermiş. Buna göre de yaz, yaz kış sıcaklık farkı ne kadar büyükse e, o kadar çok karasal iklime sahip olduğunu söylemiş. Karasal iklimin özelliğini tarif etmiş bize biraz. Baktığımız zaman da soru içerisinde de diyor ki aylık sıcaklık ortalamaları verilen illerin hangisinde karasal iklim özellikleri daha belirgindir diyor. Karasal iklim için ne demişti bize? Yaz kış sıcaklık farkı ne kadar büyükse demişti. B seçeneğine baktığım zaman da yaz ve kış arasında yirmi iki dereceye kadar fark olduğunu görüyorum. yirmi iki yirmi dört dereceye kadar fark olduğunu görüyorum. Bu yüzden de B seçeneği daha çok karasal e, iklimimize uymakta. Bu yüzden birinci sorumuzun cevabı B'dir. İkinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumda D N A kendini eşlerken ki e, gerçekleşen olaylar verilmiş. Yukarıdaki verilen D N A modelinde sitoplazmadaki yapıların sayıları dikkate alındığında çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Ben her üç çıkarımın da yapılabildiğini gözlemliyorum. Bu yüzden de cevabımız D'deki gibidir. Devam ediyorum şimdi. Üçüncüye geldik. Üçüncüde de bize e, bir örnek vermiş. Bunda da demiş ki e, lavabonuzu veya küvetinizi su ile doldurun. Tıkacı aniden çektiğinizde su dümdüz olarak delikten boşalmıyor. Dönerek boşalıyor. Bunu biliyoruz zaten. Bu dönüş kuzey yarım kürede. Bunu not alıyorum hemen kenara. Demek ki bana soruda bununla ilgili bir şey soracak çünkü. Bakıyorum. Kuzey yarım kürede bu durumun sağa doğru olduğunu, güney yarım kürede ise sola doğru olduğunu söylüyor. Hemen bunu gördüm. Buna bakacak olursam da birinci bölgenin kuzey yarım küre olduğunu, ikinci bölgenin güney yarım küre olduğunu gözlemliyorum ben. Dönüş yönlerine baktığım zaman da girdap ve çiçeğin hareketlerinin yönüyle ilgili olarak hangisinin, hangilerinin e, doğru olduğunu ulaşabileceğimizi soruyor bize. Hemen bakıyorum şimdi. E, birinci bölge kuzey yarımkürede, ikinci bölge güney yarımkürede yer alır. Evet, doğru. Dönüş yönlerine baktığım zaman da kuzey yarımkürede sağa doğruydu, güney yarımkürede sola doğruydu. Doğrudur. Fakat ikinci de demiş ki ikinci bölgenin yer aldığı yarımkürede yirmi bir Aralık tarihinde kış mevsimi yaşanmaya başlar. Hayır, ikinci bölgenin diyor, yani güney yarımküreyi söylüyor. Güney yarımkürede yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimi yaşanmaktaydı. Bu yüzden yanlıştır.
Üçüncüye bakıyorum. Birinci bölgenin yer aldığı yarımkürede, yani kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e doğru giderken güneş ışınları giderek artar diyor. Açısı giderek artar diyor. Aksine azalır. Bundan dolayı iki ve üçe ulaşamazken yalnız bire ulaşıyorum. Devam ediyorum dördüncü soruma. Dördüncü sorumdan hemen siliyorum, devam ediyorum. Dördüncü sorumda da bana dünya yirmi bir Aralık'ta yukarıdaki gibi konumdayken ülkelerden hangisinde hangisi geceyi yaşarken e, gündüz güneş ışınları diğer yarım küreye göre daha dik açıyla gelir. Hem gece yaşayacakmış hem de gündüz daha dik gelir. Yani güney yarım kürede bir ülkeyi soruyor. Baktığım zaman da bunun Madagaskar cevabı olduğunu görüyorum. Çünkü Madagaskar yaz mevsimi, Madagaskar yaz mevsimi yaşarken e, diğerleri kış mevsimi yaşamaktadır. Bu yüzden de cevabım D'dir. Beşinci soruya geliyorum hemen. Beşinci sorumda da lapin balıkları ile ilgili bir bilgi vermiş. Lapin balıklarının bu özellikleriyle ilgili olarak hangisi söylenebilir diyor. C'ye baktığım zaman da lapin balığında çevrenin etkisiyle genlerin işleyişi değiştiğini görüyorum. Neden? Çünkü lapin balıklarının yukarıda vermiş olduğu bilgide bir anda gerçekleştiğini söylüyor. Yani bir modifikasyon olduğunu gözlemliyor ve nesilden nesile aktarılmadığını gözlemliyor. Bu yüzden de e, bunu diyebilirim ben de. E, lapin balıklarındaki durumun gen işleyişinin ne etki ettiğini, yani komple geni değiştirmediğini söylüyorum. Cevabımız C'dir bu yüzden. Altıncı sorumuza bakıyorum. Altıncı sorumuzda da e, bize baskınlık, çekiniklik özelliklerini vermiş. Buna göre hangisinin doğruluğu kesindir demiş. Baktığım zaman da yapışık kulaklı bir kişinin ebeveynlerinin yalnızca birinde yapışık kulaklık geni bulunabilir. Olabilir, ihtimal dahilindedir. Fakat kesin bilgi istiyor benden. İkinciye bakıyorum. Kıvırcık saçlı birinin hem annesinde hem de babasında kıvırcık saç geni bulunur. Belki bulunmayabilir de. Bilemem, ihtimal dahilindedir. Kesinlik değildir. Fakat üçüncüye baktığım zaman da sıfır kan grubunda bir kişinin hem annesinde hem babasında sıfır kan grubuna ait gen bulunur diyor. Başka bir ihtimal olamaz. Çünkü neden? Bana ne demiş? Sıfır çekinik demiş. Çekinik özelliğin ortaya çıkabilmesi için hem anneden hem babadan almam gerekiyordu. Bu yüzden cevabım yalnız üç Adana'dır. Geldim yedinci soruya. Yedinci soruda kısa gövdeli, e, kısa gövdeli bezelyeler ve heterozigot uzun gövdeli bezelyelerin çaprazlamasını sormuş. Hemen yazalım. Kısa, bu arada uzun gövdenin de kısa gövdeye göre baskın olduğunu söylemiş. Kısa gövdeli bezelyem küçük a küçük a iken heterozigot uzun boylu dediği için büyük A küçük a'dır.
Bunların çaprazlaması sonucunda da iki uzun, iki kısa bezelyem oluşmaktadır. Bu yüzden de A seçeneğim buna uymaktadır. Yedinci sorumun cevabı da A'dır gençler. Hemen devam ediyorum sekizinci soruma. Sekizinci sorumda da bana ataşlarla bir model yapmış. Bu model hangisine doğru hazırlanılmış demiş. Ataşlardan kırmızı olanın organik baz olduğunu, diğerlerinin de fosfat ya da deoksiriboz olduğunu söylemiş. Biz şunu biliyorduk. Fosfatla organik bazın arasında daima şeker olması gerekiyordu. Baktığım zaman da iki, üç ve dörtte bunun olduğunu gözlemlerken buna baktığım zaman da organik bazın araya girdiğini görüyorum. Çocuk asla araya girmez. Yani organik bazın asla araya girmez. Bu yüzden de cevabım Denizli'dir. Hemen devam ediyorum. Dokuzuncu sorumuza geçtik. Dokuzuncu sorumuzda da e, canlılar ve adaptasyonla ilgili bilgiler vermiş. Buna göre hangisinin, hangisi aynı amacı taşımaz demiş. Baktığımız zaman da da Endonezya sahilinde görülen bir ahtapot türünün aynı suları paylaştığı zehirli balık ya da deniz yılanı türlerini taklit etme yeteneği göstermiş. Bu tabii ki verilen, yukarıdaki verilen adaptasyon gibi bir adaptasyon değildir. Bu yüzden de cevabımız dokuzda da Adana'dır. Geldim onuncu soruya. onuncu soruda da bana farklı kutular vermiş. Birinci aşamada e, iki kutu bırakmış. İki en, e, iki enlik bir e, kuvvet olduğunu söylemiş, basınç olduğunu söylemiş. Diğerine baktığımız zaman da sonra üç, sonra e, dördüncü aşamada beş olduğunu, üçüncü aşamada dört olduğunu, beşinci aşamada altı olduğunu, yani onuncu aşamaya kadar birden başlayıp yavaş yavaş arttığını söylemiş. Fakat belirtilen son aşama sonucunda ortaya çıkan cismin zemine uyguladığı basınç nasıldır diyor. Parçalara ayırarak ben bu deneyi yapıyorum. Benim dikkatimi çeken bir şey var. İçerisindeki ağırlıklar artıyor. Fakat her birisinde yüzey alanı da artıyor. Bu yüzden değişen hiçbir şey yok. Yani bir kutunun da yere uyguladığı basınç aynı olacak. on kutunun da yere uyguladığı basınç aynı olacak. Yüzey alanı ve ağırlıkları aynı olduğu için. Bu yüzden de A seçeneği diyorum. Değişen bir şey olmaz. Ağırlık ve yüzey alanı, ağırlık arttıkça yüzey alanı da arttığı için değişen hiçbir şey olmaz. Cevabım bir basınçtır, yani A'dır. Geliyorum hemen on birinci soruma. on birinci sorumda da K cismini hareketli piston konulduktan sonra sıvı ile dolu şekildeki kabın bir, iki ve üç numaralı gösterilen yerlerdeki sıvı basıncındaki artışı sormuş.
Bakın tek tek hepsini sormuyor. Hepsini sorsa farklılıklar gözlemlerim tabii ki. Fakat artış miktarını soruyor. Sizi buradan çeldirmek istiyor. Artış miktarı birde de ikide de üçte de dörtte de eşit değil mi? Neden? Şöyle ki ben eğer yukarıdan beş Newton'luk bir kuvvet uygularsam bu birinciye de beş Newton olarak gider, ikinciye de beş, üçüncüye de dördüncüye de. Değişen hiçbir şey olmaz. Sıvı basıncı aynen eşit miktarda iletilir çünkü. O zaman A seçeneğinin doğru olduğunu gözlemliyorum. Hemen devam ediyorum. on ikinci soruma geldim. on ikinci soruda da bir öğretmenin yapmış olduğu deneyi vermiş. Önce bardağın içerisine e, su, e, su koymuş ve bardağın ağzını kağıtla kapatmış. İkinci deneyde de tam tersi bu e, kağıdın üzerine bardağı çevirdiği zaman da da olacak olanları söylemiş bize. Buna göre bu deneyle ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Bardak su yerine zeytinyağı doldurulup deney tekrar edilirse zeytinyağı dökülür diyor. Hayır, değişen bir şey olmaz. Bu doğru değildir. Diğerine bakıyorum. Kağıda etki eden açık hava basıncı suyun basıncından fazladır. Fazladır ki bu yüzden ben bir e, dökülme gözlemlemiyorum. Üçüncüye bakıyorum. Bardaktaki suyun yarısı boşaltılıp deney tekrar edilirse su dökülür. Evet, çünkü neden? E, aradaki e, e, hava, hava miktarında da değişiklik olacağı için bu yüzden de cevabım iki ve üçtür. Geldim on üçüncü soruya. on üçüncü soruda da bana bir periyodik cetvel vermiş. Bununla ilgili yukarıda bilgiler verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Ben diğerlerinin yanlışken B seçeneğinin doğru olduğunu gözlemliyorum. Yani periyodik sistemin tamamı incelendiğinde katı haldeki elementlerin sayısı fiziksel hali bilinmeyen elementlerin sayısından fazladır. Evet, baktığım zaman da büyük çoğunluğunun katı olduğunu, diğerlerinde ya halinin bilinmediğini gözlemliyorum ben. O zaman cevabım da B'dir. on üçüncü sorumuzun cevabı B'dir. Devam ediyorum, on dördüncü soruya geçiyorum şimdi. on dördüncü soruda da bir öğretmen farklı renkteki düğmeler kullanarak kimyasal tepki modeli oluşturmak istemiş. Buna göre aşağıdaki işlemi yapmış. Bu öğretmenin bu etkinliği yapmasındaki amaç hangisindeki gibidir demiş. Ben de diyorum ki D'deki gibidir. Neden? Kimyasal tepkimelerde maske, maddelerin kimliklerinin değiştiğini göstermek istemiştir. Evet, gördüğünüz gibi rastgele dağıtılmış e, iplikler, düğmelerim ipliklerle birbirlerine bağlandığı zamandaki değişimini görüyorum. Bu örnekte de bana bak kimyasal tepkimeleri göstermek istemiş.
Çünkü her birisinde değişiklikler olduğunu görüyorum. Beyaz pembeye dönüşmüş, mavi farklı olmuş, yerlerinde, yerlerinde değiştiğini görüyorum. Bu yüzden de e, cevabım D'deki gibidir. Hemen devam ediyorum on beşinci sorumuza. on beşinci soruda da bana asitlerin e, çözündüğü zaman da H iyonu verdiğini, bazılarında O H iyonu verdiğini söylemiş. Yukarıdaki verilen maddeler suda çözündüğünde hangisi, e, hangisi iyonlarına ayrışmasında doğru olarak gösterilmiştir diyor. Bakıyorum hemen e, diğerlerinde maddelerde değişiklikler fazladan şeyler çıkmaktayken fakat D'ye baktığım zaman da hangi maddelerim girdiyse o maddelerim geriye çıkmıştır. Bu yüzden D seçeneğim doğru olandır. on beşinci sorumuzun da cevabı D'dir. Geldik on altıncı soruya. on altıncı soruda da ısı sıcaklık bir değişim grafiği vermiş bana. Buna göre grafikte A ve B süreleri, e, süreleri arasındaki fark beş dakikadır. A ve B gösterilen süreler arasındaki farkın A ve B aralığındaki üç dakika olabilmesi için, yani süreyi kısa tutmam için ben ısıtıcının gücünü arttırmalıyım. Evet. Katının miktarını azaltmalıyım. Evet. Çok daha kısa sürede ısınma gerçekleştirebilirim. Katının ilk sıcaklığını otuz dereceye çıkarmalıyım. İster otuz yapayım, ister otuz beş, ister kırk fark etmez. Ben değişim gözlemlemek için e, katımı kırk iki dereceye kadar çıkarmam gerekir ki ancak o şekilde bir değişim gözlemleyebileyim. Bu yüzden herhangi bir hal değişimi olmadığı için de bunu kabul etmiyorum. Cevabımız B'deki gibidir. Yani bir ve ikidir. Devam ediyorum hemen on yedinci soruda. Ne çıkrık vermiş bana? Çıkrıkların e, iki farklı çıkrık deneyi yapmış. Ağırlıkları eşit, yük kolları eşit. Fakat e, kuvvet kollarının farklı olduğunu söylemiş. Buna göre açıklamalardan e, hangilerinin doğru olduğunu söylemiş. Ben hemen C'ye bakıyorum. Şekil ikide yoldan kayıp artmış. Bunun sonucunda da kuvvet kazancı artmış, e, kuvvet kazancı arttığı için uygulanan kuvvet azalmıştır diyor. Evet, şekil ikide ben normalde sekiz R olan çıkrığımın boyun e, kuvvet kolunu on iki R'ye çıkardığım an kuvvet yoldan kayıp sağlamış olurum. Evet, çünkü boyu uzadı. Fakat e, bunun sonucunda da kuvvet kazancım arttığı için de yani azıcık bir kuvvetle bile ben bu çıkrığımı çevirebilirim. Bu yüzden de cevabım C'dir. Geçiyoruz hemen on sekizinci sorumuza.
on sekizinci sorumuzda da yukarıda kaldıraç sistemi verilmiş. Her üç kaldıraç modeli için hangileri söylenebilir demiş. Birinci de demiş ki X ve Y, X eşittir, X uzunluğu eşittir Y ise kuvvetin büyüklüğü yükün ağırlığına eşittir. Böyle bir şey söz konusu değildir zaten. Bunu eliyoruz bu yüzden. Diğerine bakıyorum. Y büyüktür X ise kuvvetin büyüklüğü yükün ağırlığından azdır. Y'nin X'ten daha büyük olduğunu söylüyor. Yani demiştik ki biz kaldıraçlar için destekten uzak olan kazanır diyor. O zaman Y mesafem daha çoksa destekten daha çok uzaklaştığım, uzaklaştırmış olduğum şey ne? Kuvvet. O zaman kuvvetimde, e, kuvvetimin büyüklüğünde e, azalma mı görüyorum? Evet, azalma görüyorum. Doğru olan seçeneğim ikidir. Üçüncüye bakıyorum. Y küçüktür X ise yük kolu uzunluğu kuvvet kolu uzunluğundan fazladır. Böyle bir şey e, söz konusu değildir zaten. Bu yüzden de yanlış olan cevabım da üçtür. bir ve üçtür. Doğru olan cevabımı söylediği için de yalnız ikidir. Bu yüzden sekizinci, on sekizinci sorumun cevabı Adana'dır. Geldim on dokuzuncu soruya. E, aşağıdaki e, aşağıdakilerden hangisinin oluşma nedeni yukarıdaki olayın oluşma nedeniyle aynıdır diyor. B seçeneğine baktığım zaman da kış aylarında arabaların radyatörlerine antifriz koyulmasının yukarıda belirlen olayla birebir aynı olduğunu, benzer olduğunu söyleyebiliyorum. Yani oluşma nedeninin aynı olduğunu söyleyebiliyorum. on dokuzuncu sorumuzun cevabı da B'dir. Geldik yirminci soruya. yirminci soruda da bana yukarıda basit makineler vermiş. Verilen basit makine örnekleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Basit makine örneklerine baktığım zaman da birincinin doğru olduğunu gözlemliyorum. Evet, birinci giriş kuvvetin, birinci de giriş kuvvetinden daha büyük bir çıkış kuvveti elde edilir. Evet. İkinciye bakıyorum. İkincide destek noktası arada olan kaldırıcı örnektir. Evet, baktığımız zaman da destek noktası arada olan kaldırıcı örnek olduğunu görüyorum. Üçüncüye bakıyorum. Üçüncüde kuvvetten kayıp, yoldan kazanç sağlar diyor. Ee, tam tersi bir durum oluyordu. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp sağlıyordu bisiklet pedalimiz. Dördüncüye bakıyorum. Ee, kuvvetin yönü değişmesini sağlar. Evet, sabit makaralardaki mantığımız zaten kuvvet yönünü değiştirmekti. Bu yüzden de cevabımız C'dir gençler. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki deneme sınavı çözümünde görüşmek üzere.